Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım önümüzdeki 10 günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bugün şu şekilde niyet alalım arkadaşlar. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ile alakalı sizleri neler bekliyor? Küs olanlar iletişim olacak mı? Aranız düzelecek mi? Duygu düşünceleri nelerdir? İlk etapta bakalım bu kişi güncel durumunda neler yapıyor? Ne haltlar karıştırıyor arkadaşlar? Aklen ve kalben her kimi seviyor iseniz Oğlak Burcu bay ve bayanları bu kişinin hayatında şu an neler oluyor diye şöyle bir kartlarımızı karıştırdık. Bakalım. Sanki böyle bir yoksunluk döneminde gibi. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bir yoksunluk döneminde gibi veyahut da beklediği haberler birazcık geç kalmış. Özellikle parasal yönden bir takım yerlerden beklediği tutarlar zamanında gelmiyor da diyebiliriz. Sizin <clears throat> ile alakalı duygu düşünceleri nelerdir? Küs iseniz, anlaşmazlıklar var ise ortadan kalkacakmış. Şunu şöyle alalım. Aman Allah'ım, size karşı haddinden fazla uyanıklık yapan bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var. Sizler bunu fark ediyorsunuz. Ben sana karşı diyor birazcık daha <laughs> uyanık davrandım. Başka neler söylüyor? Şu an yalnızlık içerisinde. Sana ihtiyacım var diyor. Şu an yalnızlık içerisindeyim. Teslimiyet. Masumiyet. Hayır. Evet. Aa, kafası karışmış. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu ne arkadaşlar? Sevgili Oğlak Burcu bay ve bayanları, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle aranızda üçüncü bir kişinin varlığı olabilir. Bu yüzden bir takım konular yüzünden hala ve hala anlaşamadığınız durumlar söz konusu. Özellikle Oğlak Burcu bayanları şu şekildeki aklınızdaki kişiyle aranıza bir takım şüpheler girmiş bulunmakta. Bu şüphelerinizde kısmen haklı gibi görünüyorsunuz. Bir bayan yüzünden ilişkiniz sekteye uğrayabilir. Bir bayan yüzünden bir takım konular meydana çıkabilir. Zaten son zamanlarda sanki aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ile alakalı bir takım şüpheler içerisine girdiğiniz görülmekte. Aklınızdaki kişi doğru durmuyor sanki. <clears throat> Yani bakın konuşturmuyor bile arkadaşlar. <clears throat> Velhasıl kelam ne kadar konuşturmasa da konuşacağız. Bazıları biraz da başka şeylerden bahset diyor olabilir ama zaten burası ilişki açılımı ve aklınızdaki kişinin güncel hayatıyla alakalı bir açılım. İsteyen istediğini söylesin, zerre umurumda değil. Şöyle ki istemeyen dinlemez ama aklen ve kalben kimi seviyor iseniz bu kişiyle hayatınızda üçüncü bir kişi yüzünden bir takım çıkmazlar olabilir. Çözemediğiniz konular var. Çözüm arayışı içerisinde de olabilir. Bakın sanki böyle ya evlilik teklifi yapacak veyahut da sizin gönlünüzü kalbinizi almak için size güzel bir teklifle gelebilir ama sizin aklınız, kalbiniz karma karışık. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Özellikle dişil enerjiler. Aklınızdaki kişi diyor ki ah ah şüphelerim var diyor. Benden şüpheleniyorsun diyor. Allah benim cezamı vermeye diyor. Sanki <laughs> şüphelerinde haklısın diyor. Yani buradaki bu kartı gördükten sonra resmen aranıza böyle birisi girmiş. Belki de bazı Oğlak Burcu hanımları ya da Oğlak Burcu beyleri, beni Oğlak Burcu hanımları izliyor ise ya da yakınlarınız, aklınızdaki kişiyle aranıza böyle biri girebileceği gibi Oğlak Burcu beylerinin de ya eşleri, tanıdıkları falan filan izliyor ise sanki mesela eşiniz Oğlak olabilir, izliyorsunuzdur. Geçmişte aranıza bir takım sorunlar girmiş olabilir. Belki şu an her şey yolundadır ama zaman zaman böyle ya kafanızın içerisi karışıyor veyahut da sizin aklınızı bulandıran birileri olabilir. Yani aileye nifak sokmak isteyen, haneye nifak sokmak isteyen, o ya da böyle bir şekilde aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin size karşı mahcubiyeti var. Zaten yalnızlık içerisinde, şu an ben yapayalnızım diyor. Yalnızlık içerisindeyim diyor. Sana ihtiyacım var diyor. Kendine yediremediği bir takım konularda gündem olabilir. Aslında sizi o kadar masum görüyor ki. Bakın, sizi aşırı derece masum gören birisi burada görünmekte. Onun hayatıyla alakalı gündemine bakacak olursak birçok planları var. Bir takım işler yapmaya çalışıyor. Yapmaya çalıştığı işler sarpa sarmış olabilir. Yakınlarından, etrafından ya da sosyal çevresinden birileriyle arasında muhalefet ve ittifak var gibi görünmekte. İş hayatı ile alakalı, sosyal çevresiyle ilgili bir takım çıkmazın içerisinde gibi görünen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi olmakta. Sevgiden, şefkatten, ilgiden, paradan ve maddiyattan kalbinizdeki kişiyi yoksun bırakmak isteyen birileri var. Bu kişi beklediği yardımları alamamış, beklediği destekleri alamamış gibi ama şansı, bahtı yaver gidecek diyebiliriz.
Video bir açıldı, bir kapandı, bir şeyler oldu arkadaşlar. 10 günlük zaman dilimine niyetlenmiştim ben bu açılımı açarken. 10 günlük zaman dilimi içerisinde inşallah müsbet cevapları alırsınız diyelim. Ortaklık yapmak, bir iş kurmak ya da kendi işinin başına geçmek gibi konular gündeminde olabilir bu kişinin. Parasal anlamda beklediği desteği bulamamış. Evet. Bakın aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında keskin kararları olacak. Bir takım tehlikeli gönül ilişkilerinden doğan zararlar, ziyanlar, önemli kararlar, karar aşamasında. Artık bir karar vermesi gerekiyor. Çok çalışıyor ama ne kadar çalışırsa çalışsın bir türlü yapmak istediklerini yapamıyor. Bu yüzden şu an yani elem içerisinde diyebilirim. Ama yıldızı parlayacak. Bakın yıldız gibi parlayacak. Aklınızdaki kişi inşallah yıldız gibi parlayacak. Platonik olarak aşık olanlar, aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatına yeni biri girmek üzere olabilir. Veyahut da hali hazırdaki sevdiği kişiyle arasında küslük var ise bu kişiyle bir barış, bir anlaşma yapacak gibi görünüyor. Eğer ki gerçekten seviyorsanız elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Aklınızdaki kişinin etrafında dolanan, o kişiden hoşlanan birisi bulunmakta. Evet, size karşı duygu ve düşüncelerine gelecek olursak. İki cambaz bir ipte oynamaz demiş arkadaşlar. Birazcık size karşı uyanıklık yapmaya çalıştığı konular var gibi görünüyor. Ama sen benim şansımsın diyor. Sen benim şansımsın, sen benim uğurumsun. Bizi zorlayan karmalarımız diyen bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var. Geçmiş ile alakalı bir takım sıkıntıları ve problemleri var. Bakın güven problemi var. Bu aklınızdaki kişi karınız, kocanız, nişanlınız, sözünüz ya da kara sevdalınız, her kim olursa olsun bu kişinin bir takım korkuları var, kaygıları var, endişeleri var, güven problemi var. Sanki hiç kimseye karşı içten içe güvenemiyor gibi. Sizi de alıp bazen çekip gitmek istiyor uzak diyarlara. Aramıza giren şeytanın farkındayım diyor. Sevdiğiniz kişiyle aranızı açan üçüncü kişiler olmuş. Üçüncü, beşinci kişilere uyduğu için şu an pişmanlıklar içerisinde diyebilirim. Artık dengede olacak her şey. Evet, dengemi kaybetmiş olabilirim, rotamı kaybetmiş olabilirim ama eski gücüme tekrardan kavuşacağım diyen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta.
Size doğru gelecek bir iletişim olacak. Çok fazla ertelemiş olabilir, sizi ihmal etmiş olabilir. Bunun farkında, size doğru gemisini yaklaştıracak. Geçmişin izlerini unutamıyor. Bakın geçmişte ne yaşadı ne etti bilmiyorum ama bir güven problemi var. Aşk hayatıyla alakalı bir durum bu. Geçmişiyle alakalı bir takım konular gündem olabilir. Yalnızlık içerisinde sana ihtiyacım var diyor. Resmen şu an bir boşluk içerisinde. İletişimsizlik, boşluk, yalnızlık. Şu an size ihtiyacı var sevgili oğlaklar. Sana ihtiyacım var diyor. Teslimim, teslimiyet. Karşı koyamıyor sizin aşkınıza, sevginize. Hem evet hem hayır. Bir takım konularda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiye karşı ciddi anlamda fikir ayrılıklarınız var. Bu kişi de biliyor zaten. Belki size bir evlilik teklifiyle gelecek. Belki güzel bir teklif ile gelecek. Ama aranızdaki bu kişinin varlığından dolayı, bu geçmiş zamanda da olabilir. Söylemiş olduğum gibi Oğlak Burcu erkeklerinin belki eşi ya da yakını ya da sevdiği kişi beni izliyordur. Hani aranıza böyle üçüncü bir kişi girmiştir. Hala sıkıntılar devam ediyordur. Ya da Oğlak Burcu bayanları, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi diyelim ya da o kişi diyelim biz. Üçüncü bir kişi yüzünden, bir takım şüpheler yüzünden aranızda açılmalar olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var diyor. Eğer seviyor iseniz bu kişi sizi şansı, uğuru olarak görmekte. Şu an sana ihtiyacım var diyor. Yalnızlık içerisinde. Ben sana teslimim diyor arkadaşlar. Bakın ben sana teslimim, teslimiyet. Kendini vermek, karşı koyamamak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Beni buraya kadar izleyen hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize bay bay.